Merhabalar arkadaşlar, hepinize FM16 Fenerbahçe kariyerinin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. 1461 Trabzon maçımız var. Maçtan önce şöyle bir baktım kadroya, tabi ağır derecede rotasyon yapıyorum. O yüzden farklı kazanamayabiliriz ya. Yine kazanırız ama çok fazla rotasyon yapıyorum yine kadroda. Fernando falan dönmüştü en son. Tabi ben en son bölümü bir ay önce çektiğim için artık unuttum iyice her şeyi. Şöyle bir maçı da başlat diyelim. Dostlar. Şöyle maç hızlarını bir tık daha yavaşlatalım. Ayarlayamadım ha. Tamam oldu. <clears throat> Yani kolay bir maç olacağını düşünüyorum. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok zaten. Fernando'yu da başlattım ilk 11'de ama kondisyon sıkıntısı çekiyor. Yedeklerimiz falan da hazır zaten. Sıkıntılı bir oyuncu olursa alırız. Ama gol atamıyoruz şu ana kadar. Neyse atarız ya. Takıma güveniyorum. Bu Uygar Mert'i de başlattık. Çocuk takır takır oynuyor. Güzel. Aferin. Markovic attı sandım da. Çocuk kendi kalesine atmış. Bu FM21'deki gibi bu ekranlar acaba arttırılabiliyor mu? Sadece iki tane mi ekran görmek zorunda kalıyoruz yoksa? Şimdi bir taktikler diyelim. Fernando'yla Markovic'e bir yeter çekmemiz lazım. Diego'yu alalım, bir de Van Persie'yi alalım. Nani'nin sakatlıktan dönmesi lazım. Takım çok zorlanıyor yoksa. Bu arada çay içiyorum. Yani video şeyinde. İnşallah fazla sesi gelmiyordur. Rahatsız olmazsınız gençler. Sanırım bu maç bu skorla bitecek gibi. İnşallah Ziraat'ı da alırız bu sene. Diego, Van Persie ve gol. Aa, offside'miş Şener.
Mehmet, Uygar ve maç bitti 1-0. Kazanıyoruz, 1-0 olsun bizim olsun mantığıyla şöyle isteksizce diyelim. Çünkü beğenmedim. Sonuçtan memnun değilim. Çeyrek final eşleşmeleri de varmış. Eskişehirspor maçımız var. Bakalım bir fikstürümüze de bakmadım. Tabii fikstüre de bakmak lazım. Onun dışında birkaç şey daha söyleyeceğim. Hard diski tamir ettim. Yani bol bol yeniden atmaya başlayacağım video. Gençler hiç sıkıntınız olmasın. Oyun çok yavaş akıyor ya. FM21 de böyle değil. FM20'de tak tak gidiyor günler. En kötü bilgisayarda bile mesela oyun şeyi hızı 2-3 yıldızken bile size kesinlikle yetiyor. Zaten 5 yıldız olsa zaten takır takır gider. Bak eskiden hakem puan diye bir şey de varmış, artık yok. Eskişehirspor maçımız var. Bir de ziraat eşleşmeleri yapacağız. Oradan devam ederiz. Gençler Ziraat'ta Malatyaspor'la eşleştik. Ondan sonra da şöyle bir maçlarımıza bakalım. Eskişehir maçında oynayıp bölüm sonu yaparız. Bir dahaki bölüm Rize, Mersin, Galatasaray maçlarını oynarız. Sonra zaten gidiyor. Ve dostlar maça geçmeden önce bir şey daha söyleyeceğim. Benim save'im çöktü. Save'im çöktü derken yanlış söyledim. Save'im gitti daha doğrusu. Önceki save'im. Gençler Birliği maçından itibaren yeni bir save kalmıştı. İkinci save'im otomatik kaydetmeden. Oradan oynamıştık zaten bu maçlar işte. Simüle ettirdim. Asistan menajerimiz iyi çıktı. Asistan menajer oynadı yani şu 1, 2, 3, 4, 5 maçı. Şimdi yine Malatya maçındayız. Skorlar farklı yani, o yüzden söyledim. Açıklama yapmak istedim. Malatya maçında oynayalım. Güzelce. Şimdi kadrolara falan bakalım. Tabi asistan oynattığı için biraz yorgunluklarla maç kondisyonu olan, eksik olan oyuncular var tabii ki.
Zursu hala sakat. Ona yapacak bir şey yok yani. Şöyle bir Mehmet Topal falan da iyi aslında durumu ama Meireles'e yer yok ya kadroda. Böyle devam edelim arkadaşlar. Malatya maçını ama şöyle oynasak daha iyi olur yani. Bu kadar Van Persie'ye falan yük bindirmeyelim. Ya da Nani'ye. Uygar Mert'i de oynatalım 10 numarada. Şöyle güzel bir taktiğimiz oldu. Hatta Bağ'ı da oynatalım. <clears throat> Güzel. Yine rotasyon yapıyoruz yine hatta. İnşallah kaybetmeyiz rotasyonda. Hekimoğlu hezimetini biliyorsunuz. Şöyle hırslı, iyi formunuz var falan dedim. Gazı verdim alttan. Hadi bakalım inşallah kazanırız. Güzel. İkinci dakikadan golü bulursak süper olacak. Hadi Meireles. Aman Gökhan. Hadi Ozan. Hoca bu biçildi doğru. Doğru abi. Biçildi ya. Adamı biçtiler resmen. Adamı biçtiler abi. Hadi Kadleç. Direkten döndü ya, şanssızlığımız batsın. Vur ona. Gökhan. At bunu ama ya. Ya abi her ne kadar stoper olsan da yani ceza sahası içinde bunları da at yani, zahmet olmaz ama çok güzel oynuyoruz. Yedek kadroyla bile güzel oynuyoruz. Meireles kafada derin yara diyordur abi. Kafa sakatlıkları ciddidir. Aman Allah muhafaza, Josef'i alalım. Adam ayda bir yılda bir oynatıyoruz. Onda da sakatlandı. Ay bahtımın karası. Hakem gördüğünü kart bayılıyor valla. Çok verdi adamlara kart bugün. Hadi. Hadi bir tane daha Gökhan, bu gol. Allah şükür. Abi yok, bir sürü şut çektik. Bakalım şimdi istatistiklerden ilk yarıda. Kaç tane şut çekmişiz, ne yapmışız. En sonunda atabildik golü.
Joseph aferin. Mehmet Topuz'dan Ziraat'te bile olsa sağ kanatta verim alabildiğimize aşırı sevindim. Hadi bir tane daha atalım be. Aferin Alper. Arkadaşlar bu bölüm konuşmadığım yerleri kestim. Yani gereksiz yerlere. Değişiklik yapmayalım ya, dursun. Zaten full yedeklerden çıkıyoruz. Bu kadar yedeklere rağmen adamları mahvettik diyebiliriz. Maç istatistikleri 24 şut. Adamların şutu yok. Bizim 10 şutumuz var. Kaleyi bulan sadece. Adamları mahvettik gerçekten. Ya yedek kadroyla, az kadroyla çıksak tarihi bir fark bile olabilirdi gerçekten. Böyle olacağını bilseydim gerçekten az kadroyla çıkardım bu arada. Malatya'nın bu kadar kötü olduğunu bilseydim.
Vah be. Abi bulmuşken Almanlar gibi atın işte, yakaladı mı atın yani. Alanyaspor öyle mesela, yakaladı mı atıyor. Açı buldu mu atıyor adamlar. Neyse. Alınan skordan, özellikle oynadıkları futboldan çok memnun olduğumu belirttim. Şimdi dostlar bölümümüzün son maçına geliyoruz. Eskişehir maçını yapıp devam edeceğiz. Evet dostlar, takım seçim ekranına geldik. Şöyle hemen takımımızı kuralım. Van Persie'yi oynatalım. Diego'cu oynatalım. Ondan sonra Volkan Şen'i bir yedeklere alalım. Meireles'in yerine. Oynasın sol kanatta. Ya da Marco mu oynasa? Ya böyle yapalım. Ba'yı çıkartalım. Ba iyi değil, beğenmiyorum. Sol bekimiz Hasan Sio. Gel buraya. Ay pardon, Volkan Şen'i aldım. Volkan Demirel'i alacağım ya. Şöyle yapalım. Mehmet Topuz'u çıkartalım. Ba'yı koyalım yedeklere. Robin Van Persie'yi şöyle tam tersi, tamam. Direkt başlayalım hızlıca. Bu maçı da yeneceğimizi düşünüyorum. Tabii bir sürpriz olmazsa. Konuşmada yapmadık ama bu sene herhalde Ziraat'la şeyi alırız yani büyük ihtimalle dostlar. Lige inşallah alırız. Bu seri bittikten hemen sonra yeni bir seriye başlayacağım. FM21 Inter kariyer. Inter'le şampiyon olmaya çalışacağız. Uzun bir kariyer olacak. Ve böyle o kariyerden sonra da ya zaten yavaş yavaş yaz geliyor. Yayınlara başlayacağım. Golü de atmışız ha, telefonla oynuyordum. <laughs> Vallahi görmedim arkadaşlar, kusura bakmayın, tepki veremedim. Ama yiyeceğiz sanırım. Yedik. Aferin ki ya. Hadi Nani. Nani çok kötü bir pas attı. Nani. Niye böylesin Nani? <laughs> Neyse ya, Nani'nin canı sağ olsun arkadaşlar. Taktiğimiz kötüyken hep o kurtarıyordu bize. Ay gol yedik sandım valla.
Kea ne yapıyorsun? Kea sarıyı yemiş ama inşallah ikinciyi yemez. Ozan aferin. GG ortayı kesti. Çok kötü bir kafa vuruşu Van Persie'den. Aferin Kea. Uf. Hadi Nani at o golü. Ay abi. Çok güzel kesmişti Kea topu. Kea ön direk. Fofen. Bu arada arkadaşlar şeye başlayacağız. PES 21'de rebuild'lere başlayacağız. Lütfen takım önerilerinizi yorumlarda belirtin. Bol bol rebuild yapacağız. Sonra Age of History 2'ye başlayacağız. Eski adıyla Civilization 2. Birkaç oyun başlayacağız. PES'te ana ligde yapacağız. Atalanta ana ligimiz bitti biliyorsunuz. Ben bu videoyu attığımda bitmiştir yani. Bitti diyelim, geçelim. Dikkatli diyelim. Şöyle ikinci yarıyı başlatalım. Bunlar oynarken ben konuşayım mı kanalın gidişatı ile ilgili. Analik Atalanta Analik bitsin. PES'te hemen bir yeni bir analik serüvenine başlayacağım. PES Analik onda da işte düşündüğüm takımlar var. Alt lig takımları falan düşünüyorum ama bakacağız, biraz da yama yaparım. Hoca bu kırmızı. Sarısı var zaten. Güzel, aferin hoca. Yapıyorsun sporu hoca. Bir sürü yama yüklerim dediğim gibi PES'te yaparım. FIFA'da da şu anlık biraz yoğunum. Ama FIFA'da oynayabilirim yaza doğru. Ultimate Team. Onun dışında da başka söylemem gereken bir şey yok. Hayır abi, Joseph bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz. Nani ile Joseph. Mal mal goller kaçırıyorlar bugün. Hadi Ozan. Markovic at bunu. Ama ne top oynuyoruz be abi, bu taktik süper bir şey. Bakalım Inter kariyerimiz nasıl olacak FM21'de biraz spoiler veriyorum ama belki arkadaşlar alt liglerden bir takım alıp da yapabiliriz. Artık bilmiyorum. Aman abi puan vermeyelim 10 kişi bu adamlara. Hadi be Markovic, bitirin bu işi, bitir bu işi. Van Persie çık abi. Ben de diyorum bu takım niye böyle bozuk. Ama Josef'i de çıkartacağım. Mehmet Topal'ı alalım. Mehmet Topal. Pardon şöyle. Candır can. Ondan sonra Nani'ye, neyse Nani dursun ya. Nani'ye kıyamıyorum arkadaşlar. Çok götümüzü kurtardı bu sene. Nani'ye kıyılmam. Kıyılmaz yani.
Tamam, bu maçı da kurtardığımızı düşünüyorum. Yani son 5 saniyede. Tamam, aferin Mehmet. Güzel arkadaşlar. Yavaştan da bölüm sonu yapalım buralardan. Hırslı aferin beyler diyelim. Üzmeyelim takımı. Çok formdayız. Şimdi bir dahaki bölüm hakkında bir açıklama yapalım. Her bölüm olduğu gibi 7 maçtır kazanıyoruz. Galatasaray maçına kadar oynayacağım. 1, 2, 3, 4 maç oynayacağım. Save'imi alayım. Galatasaray maçından sonra sonraki bölümde Trabzon maçımız falan var. Bölümleri biraz uzatmayı düşünüyorum. Galatasaray maçından sonraki bölüm mesela, yani sonraki bölümden sonraki bölümü, iki bölüm sonraki bölüm. Kafam karıştı iyice. Bayağı uzun olabilir böyle. Bir saat falan, o kadar uzun yapmak istiyorum bölümleri resmen. Bakalım artık göreceğiz neler olacak yani kanalla ilgili falan. Neyse uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın hala abone değilseniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bay bay.